Acil! Galatasaray evreninde patlama haberleri. Şok edici bir açıklama için hazırlanın. Güvenilir bir kaynak, bir İngiliz futbolcunun ücretsiz olarak takımımıza transfer olabileceğini iddia ediyor. Zaman kaybetmeyin, hemen tıklayın ve bu şaşırtıcı hamlenin Galatasaray'ın kaderini nasıl değiştirebileceğini ve kim olduğunu öğrenin. Kaydolun, bildirimleri etkinleştirin ve bu inanılmaz haberi kaçırmayın. Heyecanı kontrol altına al, çünkü The Mirror'ın son bilgilerine göre Manchester United'ın bir yıldızının beklediğimiz takviye olabileceği söyleniyor. Evet, haber şu ki o ücretsiz olarak United'dan ayrılabilir. İstanbul'da bu yetenekli oyuncunun kutsal formamızla uçtuğunu düşün. Ne dersin? United adamları tamamen ligde odaklanmış durumda. Avrupa'da elendikten sonra. Teknik direktör Erik ten Hag, takımın Premier Lig'de parlaması gerektiğini söylüyor. Ama bu dizi devam ederken o bizim kozumuz olabilir. Jadon Sancho'dan bahsediyorum ve daha da ilginç olan nedir biliyor musun? Oyuncunun yüksek maliyetinin sözleşmenin feshine yol açabileceği söyleniyor. Bir nevi son hamle gibi işte biz de sahneye giriyoruz. Bu çocuğun Ali Sami Yen'de parlamasını düşün. Ne görüntü, değil mi? Ve Sancho hakkında bilgi sahibi olmayanlar için çocuk 23 yaşında, Londra'da doğdu, Watford'un altyapısında başladı, Manchester City'den geçti ve 2017'de Almanya'ya, Borussia Dortmund'a gitti. Geçtiğimiz yıl Manchester United ile 85 milyon avroluk bir anlaşma yapana kadar orada kaldı. Aramızda konuşmak gerekirse ihtiyacımız olan o sıçramayı yapmak için harika bir güç olacağını düşünüyorum. Şimdi sana bir soru sormama izin ver, taraftar. Jadon Sancho'nun bu muhtemel gelişini nasıl buluyorsun? Gerçekten ihtiyacımız olan fark yaratıcı mı olabilir? Aşağıya yorum yap, gürültü yapalım ve belki de yönetimin dikkatini çekelim. Hadi, Leao'ya karşı.